Missing someone. Missing someone. Missing someone. Love with all your missing.
Hamurun yapılış aşaması silinmiş ama ben anlatacağım size. Normal mayalı bir hamur yaptık. Bu kadar da kabardı bakın. İlk önce küçük bir kasenin içine şu kadar bir şey maya kattık, şeker kattık, bir de un kattık. Onları beklettik. Mayanın biraz kabarmasını bekledik. Sonra biz diğer tarafta şekeri, sütü, ılık sütü, zeytinyağını, unu hep birlikte karıştırdık. O sıvı olan mayalı kısmı da yavaş yavaş ekleyerek böyle hamur yaptık. İşte sonra onu da dinlendirdik. Bir yarım saat kadar falan böyle bu kadar kabardı. Bu da az önceki biberli ekmek hamurunun iç malzemesi, biberli olan kısmı. Bunun içinde tatlı kırmızı biber var, yeşil biber var doğranmış, maydanoz var, susam var, ceviz içi var bir avuç kadar. Biraz biber salçası, biraz da domates salçası ama biber salçası bizim acıyı da çok az kattık. Eğer acıysa çok az katın. Çünkü böyle kaşık ucu bile acı yapabiliyor. Şimdi hamurla birleştireceğiz bunları. Az önceki biberli ekmek hamurundan bezeler yapmaya başladık. Birazdan da bu bezelerin içerisini e, biberli ekmek harcıyla dolduracağız. Az önce tepsiye top top koyup tekrar mayalanmasını sağladığımız hamurları şimdi elimizle böyle açıyoruz. Şöyle şöyle. Şöyle şöyle yaparak açıyoruz. Bunları yaparken fırınınızı yüz seksen dereceye getirip önceden altlı üstlü turbada ısıtın. Menümüzün diğer bir ürünü de tel şehriyeli patates köftesi. Çok çok pratik. beş altı tane, yedi sekiz tane de olabilir küçükse eğer. Patatesi haşladım. Onları ezdim ezecekle. Ondan sonra içerisine kimyon, karabiber, ondan sonra pul biber, nane, bütün baharatlardan ekledim. İstediğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz siz. Sonra onu böyle tekrardan yoğurdum. İçine tuz da kattım. Yoğurdum, yoğurdum, yoğurdum. Sonra da şöyle köfte şekli verdim. Birazdan onu elimde tekrardan göstereceğim size. Sonra önce yumurta akına, sonra da tel şehriyeye buladım. Bu hale geldiler. Sonra da bunları böyle bolca kızgın yağda kızartacağız. Ha bu arada pardon, içine de topların içine de kaşar koyuyoruz. Onu söylemedim. Şimdi zaten bir tane yapacağım size örnek olarak. O zaman anlaşılmış olacak.
Bizim bir diğer ürünü de samsa. Bu bizim memleketimize özel bir tatlı. İçinde ceviz var. Böyle üçgen şekilde sarılıyor. Biz bunu kızarttık. Şimdi şerbeti yapılacak ve normal bir şerbet. Şerbetin içinde bekleyecek. Tadı o kadar güzel oluyor ki size mutlaka tavsiye ederim bu tatlıyı. Bu da şerbeti arkadaşlar. Normal klasik bir şerbet yaptık. Birazdan az önceki samsalarla birleştireceğiz. Sonra onların şerbeti çekmesini bekleyeceğiz. Şimdi şerbetimizle samsalarımızı ıslatacağız. Sonra da onların onları emmesini bekleyeceğiz. Beklemesi lazım anne. Yarım saat bir saatte emermiş arkadaşlar.